Bu seneki kazılarımız yine elverişliydi. Fosil buluntularımız 100'e yakın bir fosil buluntumuz mevcut. Önceki yıllardaki gibi yine zengin bir buluntu bizi bekliyordu ve bu buluntuları çıkartıp yine bilim merkezindeki laboratuvarımıza taşıdık. Tarama yöntemimizi yurt dışından gelen Amerikalı ekip bize tavsiye etti. Biz o yöntemi burada uyguladık. Birebir metrelik, ilk etapta 10-10 metrelik bir ölçeklerle alan belirledik. Tabii sonra bunları birebir olarak ayırdık. Foto çizim yöntemiyle aslında fosillerin tam buluntu noktalarının tespiti için bize çok büyük avantaj sağladı. Aynı zamanda bulunan fosillerimizi tarama yöntemiyle 3 boyutlu hale getirip akademik anlamda da çalışmalarda bize çok kolaylık sağlayacak bir yöntemi uyguladık bu sene. Primatla alakalı çalışmalarımız zaten Kızılırmak lokasyonu, Kızılırmak Havzası boyunca var olan bakanlık kazılarımız devam etmekte. Kırşehir'de var olan bir kazımız var, Sofular'da var olan, Nevşehir Sofular'da var olan bir kazımız var. Buralarda primat tespit edilmiş durumda. Aynı lokasyon üzerinde, aynı güzergah üzerinde biz de bir primat arayışı içerisindeyiz. Lokalite uygun, zaman uygun, tabaka uygun, bulmamamız için hiçbir engel yok. O yüzden önümüzdeki yıllarda bunu bulmayı hedefliyoruz. Bizim lokalitemizin avantajı aynı zamanda tabakaların belli olması. Tabakaların belli olması bize yaşlandırma olarak çok net tarihler verebiliyor.
O yüzden bu tabaka primat bulunmasıyla beraber aynı zamanda tabakanın yaşlandırması da bitmek üzere. Bununla beraber inanılmaz ilgi odağı olacak. Birçok akademik çalışmaya da referans olacak diyebilirim.